Ücretsiz olmasına rağmen sevmesini beceremeyen insanlar var. Ne yazık ki. Değer verdiğim zaman değişmeyen insanlar istiyorum. Gözlerimden tut da ciğerlerime kadar kırgınım. İnsanlar gerçek yüzlerini sizden istediklerini alamadıklarında gösterirler. Kelimelerinle ruhumda açtığın yarayı aynı ağızdan çıkan sözlerinle nasıl iyileştireceksin? Bazen gerçek, duymaya ihtiyacımız olan son şeydir. Hayatta öğrendiğim her şeyi üç kelimeyle özetleyebilirim. Hayat devam ediyor. Bu yüreğe bu kadar acı fazla dersin bazen kendine. Ama hata bizde. Küçücük bir yürekle kocaman sevmek ne haddimize. Yalnızlık diş ağrısı gibi durur durur, geceleyin vurur. Kırgınım kime olduğunu, neden olduğunu bilmeden, belki hayata, belki kendime, belki de kıymet bilmeyen herkese. Bana eskilerimi sorma hayat, babam derim tamamlayamazsın. Yaşarken kıymetim bilinmemişse, dost olup kalbime girmemişse, severek yüzüme gülünmemişse, neyleyim ölünce gözyaşı. Benim de işte böyle bir huyum var. Hiç kimseye ikinci kez güvenmem. Bana sırtını bir kez dönene ben yüzümü tekrar dönmem. Açık sözlü insandan korkma, ondan zarar gelmez. Kendini olmadığı bir insan gibi gösterenden uzak dur. Bazı insanların yüreği söz doludur ama dili dönmez söylemeye.
Ah etmeye gerek yoktur, nasıl olsa bir yerden çıkar. Kul unutur da Allah unutmaz. Yanımızda olmayıp dualarımızda ve yüreğimizde olanlar var. Allah'ım onlar sana emanet. Bana nasıl geliyorsanız ben de size öyle gelirim. Hak etmediğiniz hiçbir şeyi alamazsınız benden. Beni benden başka kimse duymadı. Nedense en büyük kötülüğü hiç beklemediğimiz insanlar yapar. Senin için mücadele etmeyen insan sadece gitmeni bekliyordur. Aslında kırmak istemiyorum kimseleri ama hayat bu, bazen kırmak gerekiyor gereksizleri. Bazen kader insanı öyle bir çizgiye getirir ki sadece şunu diyebilirsin: nereden nereye? Kırgınım, kime ve neden olduğunu bilmeden, belki hayata, belki kendime, belki de kıymet bilmeyen herkese. Bilirsin kimsenin hakkı kalmaz kimsede, ne bir milim ileri, ne bir milim geri. Tam beni kırdığın yerden kırarlar seni. Kırıldığım zaman akıttığım gözyaşlarım ruhumun yaz yağmurudur. Öyle kırgınım ki bulut olsam günlerce dinmez yağmurum. Eğer gerçekten önemseniyorsan bir şekilde seninle ilgilenmenin bir yolunu bulur. Bahanelerle falan uğraşmaz. Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anla ki yok Allah'tan başkasıyla yakınlık. Kırgınım yalan sözlere, kırgınım sahte yüzlere, kırgınım halimi anlamayan arkadaşa. Belki de susmak, gerçeği anlatmanın tek yoluydu. Birinden uzak duruyorsa insan, mutlaka sebebi vardır. Küslük değildir bunun adı, ya kızgınlıktır ya da kırgınlık.
Buruk kalbim düzelmez bu sözlerinle asla. Sana ben inandım, sevdim ama sen harcadın beni sevgi yolunda. Dönme bana bir daha, hadi git yoluna. Artık olan hiçbir şeye eskisi kadar üzülmüyorum. Herkes kendine yakışanı yapıyor diyorum, konu kapanıyor. Hayat insanı bazen öyle bir noktaya getirir ki kimseye zararın olmamıştır ama sen ziyan olmuşsundur. Hani derler ya, insan sevdiğine hiç kırılır mı diye. Aslında insan en çok sevdiğine kırılır. Ne mi yapıyorum? Alçalan insanların yükselen değerlerinden uzak duruyorum. Kızgınlık çok gürültülüdür, oysa kırgınlık ne kadar da sessiz. Neden ufak sözde inciniriz bilir misiniz? Çünkü sözün sahibi çok kıymetlidir. Dal rüzgarı affetse bile dal kırılmıştır bir kere. İçten kırılmak ince bir sestir. Onu yalnız Allah, Allah duyar. Kalbini kırıyor diye üzülme. Belki de hak etmediği yerden çıkmaya çalışıyordur. Değmiyor bazen uğruna yorulduklarımız. Ben kimseyi kırmadan yaşamaya, herkesin gönlünü hoş etmeye çalışırken hep kırıldım. Dal istediği kadar güçlü olsun. Rüzgar istediği an kırabilecek güçtedir. Sen istediğin kadar güçsüz ol, kalbimi kıracak kadar güçlü sözlerin. Duvardaki çatlak olmasa yapraklarda hayat bulmayacaktı. Siz de kırıldığınız, yara aldığınız zaman sabredin. Belki de hayatınız daha güzel hale gelecek. Kırgındım, kızgın olsam geçerdi ama kırgındım işte, geçmedi. Her şeyin kadar değil, değeri kadar seveceksin. Çünkü beklentin ne kadar çok olursa o kadar kırılırsın.
Kırgınlık değil içimdeki sevgilim, sadece sözlerin dokundu yüreğime inceden. Dal kırıldığı yerden, insan da kırıldığı kalpten koparmış. Kırılan yürekler düzelir elbet. Yüreği kıran kelimeler akıldan gitmez. Bu da bir gerçek. Kimse elindekinin değerini bilmez, sahip olduğu sürece. Ama bir gün elinden uçup gittiğinde tek bir söz kalır, keşke. Değer verdiğin birinin seni kırması, işte bu asla unutulmuyor. Kırdıysa sessiz kal, sessizliğinden kırıldığını anlamıyorsa onsuz kal. Ruh her zaman kendini nasıl iyileştireceğini bilir. Esas zorluk zihni susturmaktır. Ben Ömer Hançeri. Sevgili dostlarım, değerli dostlarım, en güzel sevgidir insan sevgisi, yüreğinizdeki o insanlık sevgisi, hoşgörü, sevgi, saygı, sadakat, merhamet hiç eksik olmasın inşallah. Sürçülisan ettiysek affolsun, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç eksik olmasın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de o kıymetli ve değerli dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Saygıyla.